Merhaba arkadaşlar. Meral'ın mutfağına hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Bir hafta ben ara verdi, vermiştim, yapamamıştım. Sağ olsun kızım o arada size eşlik etti, mutfağını açtı ve size kendi yaptığı tarifleri paylaştı. Kızıma da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Şimdi bu akşam da size ben normal poğaça hamurumuzdan üç çeşit poğaça tariflerini göstereceğim. Biri patatesli kaşar peynirli, bunu katmer poğaça olarak göstereceğim. Normal çökelek peynir maydanoz karışımı yapacağım. Ve bir de e, arkadaşlar e, siparişim var. Haşhaşlı cevizli istedi. Onun da poğaçasını göstereceğim size aynı hamurdan. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. iki su bardağı ılık su, bir bardak normal iki yüz milimlik bardaklarımızdan, iki yüz milimlik bardağımızla ölçülerimiz, iki bardak ılık su, bir bardak ılık, ılık süt ve bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımız. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Ben bu kez ayçiçek yağı kullanıyorum. Zeytinyağım bitmiş. Bir paket yaş mayası. Bir paket yaş mayamız var. iki tatlı kaşığı şekerimiz. iki tatlı kaşığımız e, tuzumuz var. Yumurtamızın akını kullanacağız. Sarısını üstüne ekledik. iki kaşık da tereyağımız var. Onu da patatesinin arasına katmer yapacağımız için kullanacağız. Şimdi önce şekerimizi sütle suya ilave ediyoruz. Ve bir karıştıralım. Ben tahta kaşık kullanmayı tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor, hem de hamurumuz daha da güzel kıvam alıyor. Bir paket yaş maya. Biraz bunu eritelim. Bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımız. Yumurta akımız. Unu bitirdikten sonra size ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Ama iki bardak suya, bir bardak süte kendiniz, çünkü unla, undan una kalitelerde fark ediyor. O nedenle evinizde hangi un varsa ona göre siz kendinize göre ayarlayın. Yumuşak bir hamur olacak. Her zaman için poğaçada yumuşak bir hamur tercih edin. Tuzunu da ben ununu biraz kattıktan sonra atıyorum ki mayamıza zarar vermesin kabarmasına diye. Bunu güzelce beş altı dakika yoğuracağım. Biraz kaşıkla, sonra elimi ilave edeceğim.
Şimdi tahta kaşığımıza bırakıyoruz ve elimizle devam edeceğiz. Hamurumuz, malzemelerimiz birbirine karıştı homojen şekilde. Çok güzel, özlü bir hamur oldu. Çok çabuk gelmesini istiyorsanız, işiniz acele ise bir buzdolabı poşeti açın. Ağzını kapatın. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar, hamurumuzu bir yarım saat beklettik. Bakın, kabarcık kabarcık oldu. Şimdi havasını alıyorum. Şöyle tezgaha dökeceğim. Elimle de tezgahı yağlıyorum. Çok az. Katlıyorum hamurumuzu. Şimdi on beş dakikada hamurumuzu yumakladıktan sonra bekleteceğiz. Hamur kartıyla hamur kartıyla kesiyoruz. Bir büyüklüğüne bakacağım ona göre. Evet. yüz yüz elli gram kadar. on iki tane yumağımız oldu. Her biri yüz ellişer gram, yüz elli, yüz elli üç öyle geliyor, denk geliyor. Ama on ikiye de bölebilirsiniz. Tartınız olmayabilir mutfakta arkadaşlar. Şimdi aynı buzdolabı poşetini tekrar üzerine örtüp bir on beş dakika bekliyoruz.
Bu arada arkadaşlar iki tane büyük boy patatesimi haşladım. Çatalla ezdim. İçine yüz gram kadar kaşar peynir rendeledim. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı karabiber attım. Yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da kırmızı biber attım. Ve karıştırdım. Bu hale getirdim. Ee, karıştırdım, hazırladım. Şimdi on beş dakika sonra içimiz hazır. elli yüz gram kadar da çökelik peynir karıştırdım. Maydanoz doğradım içine. Biraz da haşhaşımız, cevizimiz e, içinde karıştı. Biraz da zeytinyağı attım. Üçünü bir karıştırdım. Onu da hazırladım. Şimdi dört tanesini patatesli yapacağım. dört tanesini çökelikli peynirli yapacağım. dört tanesini de haşhaşlı yapacağım arkadaşlar. Bir on beş dakika bekleyelim. on beş dakika beklettik, beklettik arkadaşlar. Hamurlarımız biraz daha kabardı. Şimdi önce çökelikten başlıyoruz. iki kaşık tereyağı demiştim. O da sıcaklığında eridi. Bakın. Bunu düz olarak yapıyorum. Sade. Çökelik peynir karışımı. Biraz, biraz peynirliğe büyük olmuş. Size de büyük gelirse eğer ki siz de bir miktar kenarından alabilirsiniz. Şimdi de haşhaşlıyı gösterelim. Haşhaşlıya tereyağı gerekmiyor. Şöyle kare şeklinde açarsanız, şöyle uzunlamaya, şey, e, uzun bir şekilde açarsanız katlamanız daha kolay olur. Tam kare açmayın. Dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Şimdi haşhaşı, haşhaşımızı ortaya koyuyoruz. Şöyle koyu yerinden.
Çökelikli peynirlimiz, haşhaşlımız bitti. Bitti. Şimdi patatesi de sıra. Patatesi katmer şeklinde yapacağız. Biraz un kullanıyoruz. Tereyağlayacağız aralarını. Şimdi kat kat açacağız bunları. Aralarını tereyağlayacağız. Ondan sonra üçgen şeklinde çekip kesip patateslerimizi uçlarına yerleştireceğiz. Birazdan göstereceğim size. Bunu bu siparişim arkadaşlar. İş yerinde çok beğenildiği için bunu Nilüfer Hanım'la Serap Hanım'a yapıyorum bunu. Sonra da tepsi mayasına bırakacağız. Tepsimizde mayaları gelecek. Kat kat olacak. beş kat da yapabilirsiniz. altı kat da yapabilirsiniz. Ben dört kat yapıyorum. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Bu e, takipçilerimden de çok geliyor bana ve iş yerindeki arkadaşlarım da söylüyor. Bazı arkadaşlar, bazı kişiler tereyağı yemiyorlar. O nedenle ben arasına tereyağı sürüyorum ama sizin isteğinize bağlı. Siz ne yiyorsanız, sana yağ, paket yağ, zeytinyağı ne istiyorsanız, zeytinyağı biraz sıvı kal-, kalır, açmanızda zorlanırsınız. Ama katı yağ olarak istediğinizi marketten hangi yağınızı kullanıyorsanız, siz hangisini seviyorsanız onu yapabilirsiniz. O nedenle illa da şart değil tereyağı. Biz tereyağı yiyoruz. Benim çoğu sipariş veren kişiler tereyağını bildikleri için, ben tereyağlı yaptığımı bildikleri için o nedenle siparişim çok oluyor. Ama bazı sipariş veren arkadaşlarım da Paket yağ istiyorlar. Sana yağ olsun diyorlar, tereyağı olsun diyorlar. Ben de ona göre kullanıyorum. Benim yap, aldığım tereyağı da kullandığım tereyağını biz Amasya yöresinde yaşıyoruz. Ben kendim Ladik Samsunluyum. Özel olarak gidiyorum, Ladik'ten yaptırıyorum. Yoğurt yağı deriz biz. Tam özü tereyağınındır. Ve almaya gittiğimde de size göstereceğim. Çekim yapacağım orada. Gidip aldığımız bayanımızdan, Baki Hanımımızdan tertemiz yapıyor. Sağ olsun, ellerine sağlık. Bize ulaştırıyor. Biz kendi ayağına kadar gidiyoruz, kapısına kadar. Güler yüzünden hem şenleniyoruz hem sohbetimizi ediyoruz. Tereyağlarımızı alıp geliyoruz. Hem köy havası alıyoruz, doğal. Bizim Ladik çevremiz, Ladik köylerimiz ormanın içindedir. Çok yeşilliktir. Çok güzel bir memleketimiz var. Oradan alıyorum arkadaşlar. O nedenle sürekli yaptıran kişiler, bana hamur işini yaptıran kişiler, arkadaşlarım sağ olsun, tereyağından çok memnunlar. Oradan yaptırıp getiriyorum. Ama sizin isteğinize bağlı. Siz nasıl istiyorsanız. Bazı insanlar yemiyor tereyağını. Dört kat yaptım. Şimdi açacağız tekrar. Hafif unlayın. Hiç korkmayın unlamaya. Çünkü tereyağı var içinde. Ortadan dışa doğru açalım. Kat kat olsun. Bakın katları buradan bile gözüküyor. Biz hamur açmaya alışkın olduğumuz için ben çocukluğumdan beri hamur açmayı, mutfağı çok severim. Bir günde onu göstereceğim. Arkadaşlarım onu göster dediler. Biz, siz bazı yöreler yufka der, biz işkefe deriz. Onu da ateş ocağında yaparız. Bazen tüp ocağında, sacında yaparız. Onu da göstereceğim size. Hem ateş sacında göstereceğim, hem de tüplü sacım var, onu da göstereceğim. Haftaya siparişim var. İşkefe yani yufka. Onu açarken de size çekim yaptıracağım. Ve sayfama atacağım. Bakarsınız işkefe yufka açmama da. İncecik açıyoruz, pişiriyoruz. O da çok lezzetli oluyor. Bunu arkadaşlar çökelikli peynirli de kullanabilirsiniz. Hı? Arkadaşlar şimdi üçgen şeklinde kesiyoruz. Önce dörde bölüyoruz.
Şöyle de yapabiliriz. Buna biraz büyük geldi. Bu katlarımıza da tereyağı sürüyoruz. Mutfak o kadar sıcak oldu ki tereyağı iyice eridi. Demlik de kaynıyor. Demliğin buharından bayağı erimiş. Şimdi bir parçamızı diğer parçanın üzerine koyuyoruz. Ama siz tek olarak da yapabilirsiniz. Benim bu siparişim olduğu için poğaçaların büyük olması gerekiyor. Biraz daha elimizde. Şu geniş tarafımıza patateslerimizi dolduruyoruz. Çekerek, büyük istiyorsanız böyle, küçük istiyorsanız eğer ki şu şekilde. Hep çekerek yapın arkadaşlar. Çekerek yaparsanız daha katları belirgin olur, kat kat olur. Çok az yumurtamıza suyla, çok az ama. Çay kaşığının ucuyla da pekmez ilave ediyorum. Çok az bir pekmez attım. Üzerisi daha, e, poğaçalarımızın üzerisi daha da kırmızı oluyor. Hem lezzetli oluyor, tat veriyor. Çok az da zeytinyağı. Bir iki damla. Şimdi sürüyoruz.
Arkadaşlar bir yarım saat, zamanınız varsa bir saat tepsi mayamız gelsin. Ondan sonra yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. yirmi beş otuz dakikada pişiyor. Fırınınıza bağlı o. Arkadaşlar bir saat bekledik. Tepsi mayamız geldi. Şimdi yüz seksen derece fırınımızı önceden ısıttık. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Kızarınca tekrar göstereceğim size. Poğaçalarımız yirmi beş dakikada pişti. yirmi üç yirmi beş dakikada o fırınınıza göre kızardığı zaman alın. Alt üst bakın. Çok güzel bir şekilde kızardı. Şunlar da haşhaşlarım. Üstleri çıtır çıtır. Ortaları yumuşacık. Şimdi patatesleri de çıkartacağım. Bir telin üzerine çıkartıp üzerine bez örtün. Patateslerimiz de pişti. Bakın. Kat kat katmerimiz oldu. Haşhaşlımız oldu. Sade poğaçamız oldu. Tereyağlı hepsi de, sadece haşhaşımıza tereyağı sürmedik. Geri kalanımız tereyağlı kat kat. Herkese afiyet olsun. Tepsilerimizi bir tel üzerine boşalttık. Ama üzerine şöyle bir sofra beziniz, temiz kullandığınız hamurunuzu üzerine örterseniz poğaça biraz yumuşak olmalı. O nedenle bu bezde onun biraz daha yumuşak, dışını da çıtır çıtır edilecek bir şekilde sıcaklığıyla beraber örterseniz onu muhafaza ediyor ve o ayarda olmuş oluyor. Herkese afiyet olsun. Bir de şeyi hatırlatma yapayım. yedi bardak un kullandım ben. Normal klasik iki yüz milimlik bardaktan yedi bardak gitti. Çünkü hamurunuz biraz katı olmasın. Katı olmayan hamurun poğaçası çok güzel oluyor. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bilgi e, bildirim sesini de açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sayfam yeni. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.